Anne sütünün ne kadar önemli olduğunu biliyor ve duyuyorsunuzdur. Kamu spotlarında bile anne sütünün faydalarından bahsediliyor. Açıkçası anne sütünü ciddiye almanızda fayda var diyelim. Yeni doğan bebeğin emmeme sorunlarını annenin kararlı tutumuyla emen bir bebek haline getirmek çoğu zaman mümkün. Anne biraz sabırlı ve biraz kararlı olursa bebeğin emmesini sağlayabilir. Bu durum sağlık başta olmak üzere aileye ekonomik katkı sağlamak da demektir. Peki nedir bu anne sütü? Anne sütünü bu kadar önemli kılan ne? Öncelikle anne sütü enerji, protein, yağ, karbonhidrat ve diğer elzem besin öğeleriyle yeni doğanda büyüme ve gelişmeyi sağlayan karmaşık biyolojik bir sıvıdır. Aynı zamanda birçok biyoaktif enzim, hormon, büyüme etmeni ve bağışıklık öğelerini içeren yapısıyla eşsiz bir besindir. Emzirmenin de yararlarını unutmamak lazım. Öncelikle anne sütü besleyicidir, kolaylıkla sindirilir, verimli kullanılır, enfeksiyonlara karşı korur. Emzirme duygusal gelişmeye yardımcıdır, yeni bir hamileliği geciktirir, anne sağlığını da korur. Anne sütü ve emzirmenin faydalarını bu şekilde kesin ve net anlatmış olduk.